Ototerapi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü test konuğumuz Golf beş. Aracımız bir dört T S I, yüz yirmi iki beygir, iki yüz Newton metre tork üretiyor. altı ileri manuel bir şanzımanla kombin edilmiş. Otomatik vites olarak da tercih edebiliyorsunuz bu aracı. Aracın boş ağırlığı bin iki yüz otuz kilo, yakıt deposu elli beş litre. Bu verilerle sıfır, sıfırdan yüze hızlanması sekiz buçuk saniye. Hadi gelin aracı hemen incelemeye başlayalım. Orijinalde Comfortline paket olan bu araç sahibi tarafından komple R otuz ikiye çevrilmiş. Açıkçası bu görüntüsü daha güzel olmuş. Ön farlarımız mercekli xenon farlar var bu araçta. Bu pakette sis farlarımızla beraber geliyor Comfortline paket olmasından ötürü. Hemen ortada büyükçe bir Volkswagen logomuz var. Su fıskiyeleri kaputun altında gizlenmiş. Düz bir kaput tasarımımız var. Gayet sade ve şık bir görüntüye sahip. Aracın yan tarafına doğru geçtiğimizde ise sinyallerimiz aynalarımızda yer alıyor. Orijinalde on altı inç jant bulunurken aracın sahibi R otuz ikiye çevirmesinden kaynaklı on sekiz inç jant takmış. Herhangi bir sürtme yapmıyor. Gayet güzel bir görüntüye sahip bu araç. Ayna kapaklarımız, kapı kuşaklarımız ve kapı kollarımız gövde renginde bu araçta. Yan tarafta da sade ve güzel bir görüntüye sahip. Aracın arkasına doğru geçelim. Araç R otuz ikiye dönüştürüldüğü için şık tasarım arkada da devam ediyor. Burada bizi iki adet çift çıkış bir egzoz karşılıyor. Solda R otuz iki yazımız. Bu araçta geri, e, lambası ve geri sis lambası tek taraflı yanıyor. Bagajımız buradaki Volkswagen logosundan açılıyor. Hafif bir bagaj kapağımız var ve direkt açılıyor. Burada bizi üç yüz elli litrelik bir bagaj karşılıyor. Aydınlatma on iki volt ve eşya asabileceğimiz askılıklar mevcut. Sağında ve solunda ise eşya gözlerimiz bulunuyor. Üst tarafa doğru geçtiğimizde ise bagaj kapağında iki adet tutamak var. Buradan bastırıp çekince kapımızı kapatabiliyoruz. Hadi gelin aracın içine doğru geçelim. Kapı hissiyatımızdan başlayalım. Gayet tok ve dolu bir kapı sesimiz var. Kapı üstü yüzeylerimiz sert ve kaliteli bir malzemeyle kaplanmış. Krom bir kapı açma kolumuz. Kolumuzu dayadığımız yerler kumaş kaplama. Bu araçta dört camda tam otomatik. Tek tuşla inip tek tuşla kalkabiliyor. Bir adet hoparlörümüz bulunuyor kapıda. Kapı içi gözlerimiz ise yeterli büyüklükte üç adet yarım litrelik su sığmış. Aracın içinin görüntüsü bu şekilde. üç adet kafalığımız mevcut. üç adet kapı üstü tutamağımız var. Ortada bir kol dayamamız, arka havalandırmamız ve altında ise, e, bir adet küllüğümüz bulunuyor. Aracın içine doğru geçelim.
İçerinin yaşam alanına baktığımızda ise benim boyum bir seksen, ön koltuk bana göre ayarlı. Burada tam dört hatta beş parmak boşluk bulunuyor. Bu arada gayet sıkıntı yaşamadan, e, yolculuk yapabiliyorsunuz. Baş mesafesi ise burada yeterli düzeyde dört, dört buçuk parmak kadar bir baş mesafesi bulunuyor. Arka taraftan ön tarafa bakış benim gözümden bu şekilde. Hadi gelin aracın önüne geçelim. Ön kapı hissiyatımız arka kapıyla aynı. Kapı üstü yüzeylerimiz sert kaliteli bir malzemeyle, böyle pütürlü bir malzemeyle kaplanmış. Kapı açma kolumuz krom. Kolumuzu dayadığımız yerler kumaş. Tutamağımız, dört camımız tam otomatik. Katlanır ayna bulunmuyor. Ee, ayna ayarlarımızı burada yapıyoruz. Büyükçe bir, e, kapı içi gözümüz var. Depo kapağımızı ise buradan açıyoruz. Aracın içine doğru baktığımızda ise kadife kumaş kaplı koltuklar bizi karşılıyor. Koltuğun ileri geri, alçaklık, yükseklik ve sırt ayarı var. Aracın içine doğru geçelim. Hemen sol tarafta bir buğu çözücümüz, altında sağa sola doğru ayarlayabildiğimiz, açıp kapatabildiğimiz bir havalandırma menfezimiz. Havalandırma menfezimizin altında ise far kumandamız yer alıyor. Otomatik far özelliği de mevcut bu araçta. Far kumandamızın yanında ise içerinin ışık şiddetini ayarlayabildiğimiz düğmemiz ve far alçaklık yükseklik ayarı olan düğmemiz bulunuyor. Aracımızın direksiyonu o yıllardan görmeye alıştığımız üç kollu deri fonksiyonel bir direksiyon. Araç manuel olduğu için pedal shift'imiz bulunmuyor bu direksiyonun arkasında. Direksiyonumuzun arkasında iki adet kolumuz bulunuyor. Bu kolun sol tarafında hız sabitleme, sinyal, sağ tarafta ise sileceği ayarlayabildiğimiz kol. Ee, aracımızın yarı analog, yarı dijital bir göstergesi var. Bu gösterge, e, geceleri çok güzel bir görüntü oluyor. Mavi ve kırmızı şeklinde. Orta tarafa doğru geçtiğimizde ise ayarlayabildiğimiz, e, iki adet havalandırma menfezimiz, ortada dörtlü flaşörümüz, sonradan takılma Android bir ekranımız bulunuyor. Çift taraflı dijital klima da bulunuyor bu araçta. Alta doğru geldiğimizde ise kapaklı küllüğümüz ve on iki volt girişimiz burada. Bu araçta E S P'miz mevcut. E S P'yi buradan açıp kapatabiliyoruz ve A U X burada yer alıyor. Manuel vites topuzumuz. Bu vites topuzu benim çok hoşuma gidiyor. Çok yakışıyor bu arabaya. Mekanik bir el frenimiz var, deri kaplı. Burada açıp kapatabildiğimiz iki adet bardaklık olabilen bir gözümüz bulunuyor. Kol dayamamız aşağı yukarı ve ileri geri şekilde ayarlanabiliyor. Sağ tarafa doğru geçtiğimizde ise kilitli bir torpido gözü bizi karşılıyor. İçerisi kadife kaplama, aydınlatması ve soğutması mevcut bu torpidonun.
Üst tarafa doğru geldiğimizde ise sağ silecekte ışıklı bir makyaj aynamız var. Orta tarafta bir adet gözlüklüğümüz ve aydınlatma düğmelerimiz bulunuyor. Sürücü tarafında da ise aydınlatmalı bir, e, güneşliğimiz bulunuyor. Hadi gelin aracın sürüşüne geçelim. Aracın sürüşüne devam edelim. Aracın görüş açılarından başlayacak olursak yan dikiz aynalarımız ideal büyüklükte. Park manevralarında ve otoyol kullanımlarında herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ortada karartmalı bir dikiz aynamız var ve bu dikiz aynasından arka camın tamamını görebiliyorsunuz. Koltuklarımız çok rahat, yanal destekleri çok iyi. Virajda sizi çok iyi tutuyor. İdeal sürüş pozisyonuna çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Aracın, e, malzeme kalitesi çok güzel. Sert plastik olan yer çok az. Torpidonun üstleri, şuralar yumuşak bir malzeme. Bastığınız zaman elinizi içine göçüyor. Test aracımız iki yüz bin kilometrede olmasına rağmen kondisyonu çok güzel. Çok güzel bakılmış. Yani çok güzel bakıldığı zaman bu tarz araçlarda hiçbir sıkıntı olmadığını, eskimediğini görebiliyorsunuz. Aracın içi diğer Volkswagen modellerine benzediği için bu araçtan inip başka bir Volkswagen modeline bindiğinizde, e, kullanımda herhangi bir, e, nasıl söyleyeyim, bir yabancılık yaşamıyorsunuz. Çünkü her şeye hakimsiniz. Bildiğiniz olduğu için bu arabadan inip Caddy'ye de binseniz bu modelde aynısı. İşte Polo'ya da binseniz buna benzeri, Passat'a da binseniz buna benzeri. Aracın yalıtımına değinecek olursak yol ve rüzgar sesini, yani bu araç aşağı yukarı yüz yirmi yüz otuz kilometrelerde bile gitseniz yol ve rüzgar sesi çok az geliyor. Yani bunun fitillerden kaynaklı mı bilmiyorum ama yol ve yalıtım sesi olarak çok güzel. Araç hem turbo benzin hem de manuel olmasından dolayı sürüşü oldukça keyifli bir araba bu araba. Aracın performansı gayet iyi, yol tutuşu mükemmel, süspansiyonları normalde yumuşak, çok güzel, böyle tısır tısır çalışıyor ama aracımız R otuz ikiye çevrildiği için, e, büyük ebat lastik ve basıldığı için aşağı doğru biraz hafif, e, sertlik var bu araçta ama normalde çok konforlu bir araba bu araba. Aracın frenleri mükemmel. Frene bastığınız zaman sizi yere adeta çakıyor. Ne kadar basarsanız o kadar tutuyor frenler. Çok güzel bir frenleme sistemi var. Ee, bu motor, e, Volkswagen'in yaptığı en sorunsuz T S I motorlardan biri. bir dört T S I yüz yirmi iki beygirlik olan ve hemen hemen bütün arabalarında da kullandım bu motoru. Çok sorunsuz, çok sıkıntısız çalışan bir motor bu araba motor.
Yakıt tüketimine değinecek olursak bu arabanın, e, bu aracın şehir içi yakıt tüketimi sekiz litre, şehir dışı beş nokta iki, ortalama ise altı nokta dört litre gibi bir yakıt tüketimi var. E, bu motora L P G taktıranlar da oluyor ama ben tavsiye etmiyorum abi. Yani turbolu bir arabaya motor, yani bir L P G taktırmak bence arabanın motoruna zarar veriyor. Ki zaten gerek yok. Yani turbolu bir arabaya da niye L P G takarsın ki? Madem öyle git atmosferik arabaya bin. Ee, tatminkar bir sıfır yüz değeri var bu arabanın. Şimdi bir sıfır yüz yapacağım size. Öndeki arabalar biraz açılsın çünkü çok çabuk ivmelendiği için. Evet, E S P yakıyor araba. sekiz buçuk saniye sıfır yüzü var arabanın. İvmelenmesi çok tatlı. Çok güzel yürüyor. Gördüğünüz gibi aracın sıfır yüz değeri gayet tatminkar. Çok iyi ivmelenmesi var. Ara viteslerdeki ivmelenmeleri de çok iyi. Araç sollarken hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bu araba dolu da olsa rampada hiçbir sıkıntı yaşamadan, hiç hız kaybetmeden gidebiliyorsunuz. Ee, bakım ve malzeme fiyatlarından bahsedeyim. Ee, arkadaşlar bence kötü veya eski diye bir araç yoktur. Ee, iyi bakımlamış araç vardır benim nezdimde. Bakımları düzenli yaptırdıysanız, e, sıkıntısız uzun yıllar binebilirsiniz bu tarz bir arabalara. E, Volkswagen klasiği olduğu için işte hortum bakımlarını ya da motor yağ bakımlarını devamlı düzgün yaparsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız bu arabayla ilgili. E, yedek parça, e, fiyatları diğer emsal, e, ne bileyim bir Fransız grubu otomobillere göre biraz pahalı olabilir. Çünkü Volkswagen olduğu için. E, bu araçların trigeri zincirli, kayış değil arkadaşlar. Kayışlı, e, araçlara istinaden trigerleri daha uzun ömürlüdür. E, T S I motorlar dizel motorlara göre bence, e, daha az masraflı motorlardır. Çünkü başıma geldiği için konuşuyorum. Bir dizel Jettan vardı. E, motor yedik arabayla. E, yaptırmamız bize elli bin liraya mal olmuştu. Aynı motorun eğer T S I olarak benzinlisi olsaydı hiçbir sıkıntı yaşamayacaktık. on beş yirmi bin liralara kurtaracaktık motoru ama kurtaramadık. Bu araba ne kadar çok baka, basarsanız o kadar çok yakıyor. Yani çok yönlü bir motora sahip. Hiç bak, basmazsanız çok az yakıyor bu araba. Dizel gibi düşünebilirsiniz ama basarsanız ona kadar yakıyor. Ya bu arabayla mesela en basmış halinizle bile on litre yakıyorsunuz. Ya basmadığınız zaman beş litrelere kadar, e, düşürebiliyorsunuz bu arabayı.
Ee, aracın iyi yönlerinden bahsettim. Biraz kronik problemlerinden bahsedeyim. Ne tür kronik problemleri oluyor? Bu arabada zamanla güneşin altında kalmaya bağlı tavanında güneş yanığı olabiliyor. Far ve stoplarda solmalar meydana gelebiliyor. E, kapı ve tavan döşemelerinde sarkmalar olabiliyor bu araçlarda. E, araç içindeki bu düğmelerde e, soyulmalar olabiliyor zamanla. E, bu şu arka kısımlarda çatlamalar, e, bu havalandırma menfezlerinde kırıklar, kırılmalar meydana gelebiliyor. Trim sesleri olabiliyor ama bu aracımız yani sağlam kondisyonlu olduğu için böyle sıkıntılar çok fazla görmüyorsunuz. E, dikkatli baktırılıp alınması lazım bu araba. Eğer temizini bulursanız alınmasını tavsiye ederim. E, iki bin yirmi üç yılı e, Mayıs aylarında emsallerinin işte ne bileyim dört yüz yetmiş beş, beş yüz elli hatta altı yüz bin liraları bulduğu şu devirlerde yani alınabilecek bir arabalar. Yani çünkü bu paralar artık doğru düzgün araba kalmadı gibi bir şeye. Yüksek model Clio alana kadar bu arabayı almanız daha mantıklı. Ee, benim bu araba için anlatabileceklerim bu kadar. Ee, kanalıma lütfen abone olup desteklemeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğeni, like yapmayı unutmayın. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Sevgi ve saygıyla kalın. Allah'a emanet olun.